iki bin yirmi dört yılı, geçen yılı değerlendirme ve yeni hedefler belirlemek için mükemmel bir zaman. Stoacılar, hayatlarımız üzerine sürekli düşünmemiz ve bizi geride tutan şeyleri değiştirmemiz gerektiğini tavsiye ederler. Bu videoda bu yaşınıza kadar yaptığınız fakat iki bin yirmi dört yılına girerken bırakmanız gereken beş özelliği gözden geçireceğiz. Seneca ve Marcus Aurelius gibi stoacı filozoflar, kendimizi analiz etmenin ve artık bize hizmet etmeyen şeyleri bırakmanın önemini vurgulamışlardır. Yeni bir yıla adım atarken bu uygulama, verimsiz alışkanlıkları terk etme ve olumlu değişiklikleri benimseme şansı sunar. Bu videoda stoacı bilgelikten yararlanarak iki bin yirmi üçte bırakılması ve yeni yılda devam edilmemesi gereken şeyleri belirleme sürecinde size yardımcı olacağız. Birinci özellik, geçmişe takılı kalmayı bırak. Yaşamın arka aynasına, geçmişe odaklanmış bir şekilde bakmaktan önümüzde açılan ufka bakışımızı kaydırmamız gerekiyor. Eski yaraları, utandırıcı anları yeniden gözden geçirmek, artık önemli olmayan geçmiş dönemlere özlem duymak veya değiştirilemeyecek, geçmişi yeniden yazmak istemenin faydasızlığını fark etmek önemlidir. Geçmişteki başarısızlıklardan, kaybedilen aşklardan, geçip giden gençlikten veya kaçırılan fırsatlardan alınan dersleri, olabilecekler üzerine takılı kalmak yerine şu anı daha bilinçli seçimler yapmak için kullanın. Şu anki an potansiyelinizle doludur ve gelecek, iklim, teknoloji ve kültürdeki beklenmedik değişimlere uygun olmayan davranışları, sistemleri ve inançları geride bırakma konusunda esneklik gerektirir. İlerleme, geçmişin zaferlerine özlem duymak yerine şu anı bilinçle inşa etmeye bağlıdır. Marcus Aurelius'un vurguladığı gibi zaman geçen olayların bir nehiridir ve akıntısı güçlüdür. Bir şey görünür hale geldi mi, hemen akıp gider ve yerini başkası alır ve bu da yok olur. Gözünüzü kırptığınızda şu anı kaçırırsınız. Ancak her anı tam olarak yaşayarak, bilinçli her anın bir kez geçtiğini ve daha sonra hiç görülmeyecek şekilde akıp gittiğini bilin. Gelecek olanakları ne zaman karşınıza çıkarsa, nerede duracaksınız? Düşünceli bir şekilde hazırlanın, değerli şu anı canlı bir şekilde yaşayın. Bu yalnızca zamanın akışında bir izleyici değil, aktif bir katılımcı olarak geleceğe doğru atılan adımların temelidir. İkinci özellik, olumsuz duyguları bırak. Öfke, kıskançlık ve nefret gibi olumsuz duyguların zararlı etkileri üzerine dikkatlice düşünün. Bu duygulara esir olma eğilimini, özellikle gerçek duruma oranla abartılı tepkilere yol açan bu duyguları kontrol etmeyi önemseyin.
Bu duygusal tepkiler genellikle daha derin hassasiyetlerden kaynaklanır ve dünyaya bakış açımızı bulandırabilir. İçsel yaraları iyileştirerek daha net ve daha mantıklı bir dünya görüşü kazanmak önemlidir. Negatif duygular gerçekte küçük sorunları büyük çatışmalara dönüştürebilir, özellikle de egomuz tehdit altında hissettiğinde. Bu toksik duygulara kapılmak yerine gerçeği ve gerçekliği temel alın. Bu duygular yükseldiğinde pişman olacağınız şekilde tepki vermek veya çekilmek yerine olgun bir şekilde tepki vermek için bir an durup nefes alın. İlerleyen yıllarda özellikle ilişkileri ve toplumları bölen politik gerilimler ve çatışmalar göz önünde bulundurulduğunda zihinsel açıklığı ve duygusal düzenlemeyi korumak esastır. Mantık ve şefkatle tepkiselliklerini aşanlar zor zamanları örnek bir davranışla uzlaşma fırsatlarına dönüştürebilirler. Marcus Aurelius'un sözleri bize hatırlatıyor ki, dışsal bir olaydan dolayı üzüntü duyuyorsak, acı o olaydan değil, ona verdiğimiz değerlendirmeden kaynaklanır ve bu değerlendirmeyi her an değiştirebiliriz. Barışı seçme ve başkalarını olumlu bir şekilde destekleme gücünün sizin ellerinizde olduğunu her zaman hatırlayın. Üçüncü özellik, zenginlik ve lüks arzusunu bırak. Stoacı filozoflar, konfora, boş zamana, popülerlik yarışmalarına ve erdemle ilgisi olmayan mülkiyetlere karşı aşırı bağlılıktan ziyade özgürlüğü geliştirmemizi tavsiye eder. Zenginlik, aşırı lüks ayrıcalıklar ve parıltılı arabalar ya da yatlar gibi dışarıdan görünen başarı sembollerini esas olarak kendine değer biçmede dışsal onay ve egoyu besleme amacıyla bilinçsizce arzulayıp arzulamadığınızı dikkatle inceleyin. Gerçek değer ve memnuniyet, davranışlar, dürüstlük, cesaret, adalet ve bilgelik yoluyla ortaya çıkan içsel niteliklerden kaynaklanır. Bu bakış açısı, topluma hizmet eden yetenekleri geliştiren etik çalışma yoluyla elde edilen hırsı kınamaz. Ancak sadece lüksü yücelten ve karakter, etik ve insanlık gelişimini engelleyen maddi lükslerin amansız takibini sorgular. Epiktetos'un dediği gibi, zenginlik büyük mülk sahibi olmakta değil, az şey istemekte yatar. Ne kadar çok arzularsak, hiçbir zaman tam olarak tatmin edilemeyen arzular tarafından o kadar köleleşiriz. Konfora ve alkışa olan aşırı bağlılığımızı bilinçli bir şekilde azaltmak, anlamlı ilişkilere ve amaçlara enerjimizi yoğunlaştırmamıza olanak tanır. Ekonomik istikrarsızlık karşısında dış koşullara olan aşırı bağımlılıktan kurtulmak gerekebilir. Gelecekteki zorluklarla başa çıkmak için şimdi özdenetim, ölçülülük ve hizmeti güçlendirerek sağlam temeller atın.
Geçici şeylere ve yüzeysel kimliğe olan bağlılığı bırakın. Kalan her zaman önemli olan şeydir. Videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara iki bin yirmi dört yılı ile ilgili beklentilerini yazabilirsin. Dördüncü özellik, ölüm korkusundan kurtul. Stoacı felsefe, ölümün kaçınılmazlığını sağduyulu ancak merhametli bir şekilde kabul ederek ölüm korkusunu azaltmayı öğretir. Evrensel geçiciliği düşünün ve bu anlayışı amaçlı yaşama ve etik bir miras yaratmaya yönlendirin. İnkar veya umutsuzluğa kapılmak yerine, yaşlanma veya sevdiklerin kaybıyla başa çıkmada sıkça başvurulan inkar yerine, ölümle gerçek bir dostluk kurmayı düşünün. Ölümü kabul etmek, sınırlı zamanımızı anlamlı bir şekilde değerlendirmeye daha fazla odaklanmamızı sağlar. Mortalite tam olarak tanımadığımızda bilinçaltımızda gizlenir. Ancak gerçekliğini kabul ederek hayatlarımızı anlam ve aciliyetle doldurma kararlılığımız artar. Olgunluk ve netlikle son yıllarınızı ve son günlerinizi görselleştirin. Bu da ölüm üzerindeki hayal gücünüzü ve savunmacı kararlarınızı etkileyen gücünü azaltır. Bu zihniyet, ölümün gizemini azaltmaya yardımcı olur. En kötü durumları hayal ederek elde edilen tatmini erteleyen korkuları azaltır. Yarınımız olmayabilir. Bugün sevinçle yaratmak, sevmek ve katkıda bulunmak için öncelik verin. Çünkü ölüm saplantısı acı üretir. Ölümle şeffaf bir şekilde ilişki kurmak, belirsizlik ve acıyla mücadele eden herkese karşı merhameti artırır. Ortak mortalitemiz, her karşılaşmanın korunması ve beslenmesi gereken değerli bir hediye olduğunu fark etmemizi sağlayarak hayatı daha tatlı ve toplumu daha derin kılar. Marcus Aurelius'un zarif bir şekilde ifade ettiği gibi, şu an hayatın perdesinin kapanabileceği an olabilir. Her bir eylemin, her sözcüğün ve her düşüncenin bu gerçekle nasıl uyum sağlayacağını düşün. Ölümün kaçınılmazlığını görmezden gelmek veya etrafında dolanmak, ölümün gerçekleşmesini bir an bile azaltmaz. Ancak hayatın geçiciliğini kabul etmek, önemsiz çabaları ortadan kaldırır ve sağlıklı, kısa anlarımızı nasıl geçirmek istediğimize odaklanmamızı sağlar. Şimdi hareketlerinizi rehberlik eden miras hedeflerinize odaklanın. Sonra huzurla dinlenin. Beşinci özellik, kontrolün dışında gelişen şeyler hakkında şikayet etmeyi bırak. Kusurlu liderlik, adaletsiz sistemler veya başkalarının saldırgan yorumları gibi kontrolümüz dışındaki faktörler hakkında sürekli düşünme eğiliminizi yansıtın. Reaktif yanıtlara kapılmak yerine kendi sorumlu tepkinize odaklanın.
Engelleri akıllıca su gibi aşarak, mantık ve strateji kullanarak avantajlı çözümler bulun. Mükemmel adalet veya dış desteğe bağımlı kalmadan sorunları çözüme kavuşturun. Dünyanın kaosunu içine çekin, sonra pratik çözümler üfleyin. Değiştirilebilir olanı iyileştirmek için bilgelik, cesaret ve inisiyatif kullanın. Önümüzdeki yıllar, pandemiler veya savaşlar gibi normal düzeni bozan olaylarla karşılaştığınızda güçlü olmayı ve teslim olmamayı gerektirir. Bunun yerine proaktif şekilde acil durum planları hazırlayarak ve topluluk dayanıklılığını kaosun üzerine inşa ederek enerjinizi odaklayın. Karşınıza çıkan engelleri fırsata dönüştürün, ilerlemenin engellendiği anlarda bile. Sabırla yolunuzu değiştirin ve varoluşu suçlamakla enerjinizi boşa harcamayın. Disiplin, vizyon ve yenilikçilikle birçok hedefe ulaşabilirsiniz. İleriye doğru yola devam edin, stoacı felsefe ile yolunuzu şekillendirin.